Hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte e, süt tekleyeceğiz. Buz gibi. Şöyle bardağımız bu. Buz gibi, o yüzden böyle bir bardak seçtim. Umarım tekleyebiliriz. Su teklemiştik. Bakın onun bardağı da burada. Burada onun bardağı. O zaman dökelim. Lupur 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 lupur. Bir şah süt. Korkuyorum lan. üç, iki, bir. Boğazım delindi. üç, iki, bir. Ağzım şu an buz kesiyor. Abi olmuyor ya. Teklerim lan ben bunu. Teklersem on bin like. Görüşürüz. Çok zor.